Selam. Bu videoda bir açıklama yapacağım. Berbat sesimle. <laughs> Neden sesinle yaptın diye sorarsanız video halinde, gacha videosu halinde yapmayı üşendim açıkçası. Dürüst olmak gerekirse. Neyse, ilk önce bir şey soracağım, sonra açıklama yapacağım. Şimdi ben Roblox'ta bir Backrooms oyunu buldum ve kanalımın temasıyla da uyuştuğu için çekmek istiyorum ama size de bir sorayım dedim. Yaklaşık 5-10 dakika arası bir şey olacak video. Yani size de bir sorayım dedim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim, işte çek veya çekme diye. Neyse, şimdi açıklamaya geçeceğim. Ben birincisi şu, ben artık erkek karakter kullanmak istiyorum. Öyle yani. Siz de ister misiniz veya ne bileyim. Öyle. İki tane falan yaptım. Kullanmak istiyorum. Bir süre kullanırım sanırım. Ya da karakterim kız olacak. O şekilde. Diğeri geçersek şöyle bir şey oluyor. Ben eskiden fazla video atıyordum, yani çok aktiftim. Ama artık değilim. Neden? Çünkü biliyorsunuz 8. sınıfa geçtim ben artık ve böyle dershane falan başladı, işte ödevler, LGS koşuşturması. Ve ben o yüzden çok video yapamıyorum ve daha çok aktif olacağımı söylemiştim. En sondan önceki videomda ama yine resmen bir aya yakın zaman geçti ve ben video atmadım. Çok yoğunum cidden, bunun için kusura bakmayın ama aktif olmaya çalışacağım. Galeride önceden yaptığım videoları atarak aktifliği geri getirmeye çalışıyorum şu anda. Ama şöyle de bir şey var artık, video mesela bir tane video 100 izlenmeye ulaşmadan öbürünü atmayacağım. Yani öyle düşünüyorum şu anlık ama değişebilir. Neyse, bunu söylemek için <laughs> bu videoyu yaptım. Çünkü mesela önceki videomun açıklamasında da söylemiştim. Bu açıklamayı yapmıştım ama çoğu kişi görmedim. Bu videoyu yaparsam belki görürler falan filan diye yapayım dedim. Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.